Merhaba. Daha önce hiç bir cüzdandan diğer bir cüzdana Ethereum transferi yapmayı denediniz mi? Veya OpenSea üzerinden beğendiğiniz bir N F T'yi almak isterken karşınıza çıkan işlem ücretine baktınız mı? Veya Ethereum tabanlı iki token'ı örneğin MetaMask gibi bir uygulama kullanarak swaplamayı denediniz mi? Evet, özellikle Ethereum ağının yüksek aktivite sebebiyle yoğun olduğu dönemlerde Ethereum ağında herhangi bir işlem yapmanın ne kadar pahalı olduğunu muhtemelen tecrübe etmişsinizdir. Peki neden böyle bir durum var? Neden farklı işlemler için çok farklı işlem ücretleri karşımıza çıkıyor? İşlem ücretlerinin zaman zaman inanılmaz yüksek seviyelere çıkması nasıl açıklanabilir? Bugünkü videomuzda tüm bu soruları yanıtlayacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Ethereum ağında neden her işlem için bir ücret ödememiz gerektiğini anlamamız lazım. Daha önce Ethereum nedir isimli videomda Ethereum'u şöyle tanımlamıştık. Ethereum merkeziyetsiz bir bilgisayar gibi düşünülebilir. Verdiğiniz her komut, yazdığınız her akıllı sözleşme kodu Ethereum ağında çalıştırılır. Ethereum ağının bu işlemleri yapan sanal makinasına E V M diyoruz. Açılımı Ethereum Virtual Machine, Ethereum sanal makinası. Dolayısıyla Ethereum ağında yapmak istediğimiz her transfer, her token değiş tokuşu, her akıllı sözleşme icrası, her türlü hesaplama işlemi, kısaca aklınıza gelen her türlü işlem E V M üzerinde icra edilir. Ethereum ağındaki ücretleri de E V M'i kendiniz için kullanma bedeli olarak düşünebilirsiniz. Tıpkı bir internet kafede bir bilgisayarı kullanma bedeli gibi. Peki neden bir ücret ödenmesi gerekir? Çünkü eğer kötü niyetli bir aktör Ethereum ağını tıkamak isterse sonsuz döngüye sahip bir akıllı sözleşme kodunu Ethereum ağına yükler ve bu kod hiçbir zaman sonuçlanmayacak şekilde sonsuza kadar E V M üzerinde çalışır ve böylece Ethereum ağını tıkamış olur. Bunu şöyle düşünün. Eğer bugün benzin ücretsiz olsaydı arabanızı yollarda gezdirme maliyeti çok ciddi şekilde düşerdi ve yollar aşırı kalabalık sebebiyle kullanılmaz hale gelirdi. İşte tam da bu sebeple Ethereum ağının da kullanılması için bir miktar ücret ödenmesi gerekmektedir. Ethereum'da bu ücrete bildiğiniz gibi gaz ücreti diyoruz. Ethereum ağında gaz ücretleri Ethereum ağının yerel coin'i olan E T H cinsinden ödenir. Gaz fiyatları genel olarak Gwei dediğimiz bir birimle ifade edilir. Bir Gwei dediğimiz şey aslında bir Ethereum'un milyarda biridir. Kesirli ifadelerle kafa karışmaması için gaz fiyatları için Gwei kullanıyoruz. Ethereum ağında her bir komutun bir gaz karşılığı vardır ve bu değerler asla değişmez. Örneğin iki sayının birbirine bölüm işlemi için beş gaz, eşitleme komutu için üç gaz, Ethereum transferi için yirmi bir bin gaz. Örnekler çoğaltılabilir. Bu saydıklarım her zaman sabit, değişen şey gazın fiyatıdır. Dolayısıyla bir örnek üzerinden bir başka cüzdana Ethereum transfer etmenin fiyatını hesaplayabiliriz. Diyelim ki bir Ethereum fiyatı iki bin Amerikan doları olsun ve diyelim ki network yoğunluğuna göre şu an gaz fiyatı elli Gwei olsun. Ethereum transfer ücreti eşittir elli Gwei çarpı yirmi bir bin gaz eşittir bir milyon elli bin Gwei. Hatırlarsanız bir Gwei bir Ethereum'un milyarda biriydi. Dolayısıyla bu ifade sıfır nokta sıfır sıfır yüz beş E T H yapıyor. İşte bu bizim bir cüzdandan diğerine Ethereum transfer etmemiz için ödememiz gereken ücret. Bir Ethereum fiyatında iki bin dolar kabul ettiğimizde ücretimiz iki nokta bir dolar yapıyor. Az önce belirttiğim gibi Ethereum ağında gerçekleştirmek istediğiniz her komutun bir gaz isteri var. Toplama, çıkarma, eşitleme gibi basit cebirsel işlemlerin gaz isteri düşük, daha yüksek ve yoğun hesaplama gücü isteyen işlemlerin ise gaz isterleri daha yüksek. Dolayısıyla çalıştırılmak istenen akıllı sözleşmeler ne kadar komplike işlemler yapıyorsa o kadar fazla gaz isteyecek. Yani burada akıllı sözleşmelerin ve aplikasyonların mümkün olduğunca sade ve temiz bir şekilde kodlanması ucuza çalıştırılabilmeleri açısından faydalı olacaktır. Örneğin Uniswap gibi bir platformda token swaplamak için beş dolar ücret çıkarken belki benim kodladığım son derece verimsiz bir swaplama platformunda aynı işlemi beş buçuk dolara yapabileceksiniz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi sadece inovatif bir fikirle ortaya çıkmak yetmiyor, temiz ve sade bir altyapı kurmak da çok önemli. Ethereum gaz ücretine etki eden iki tane bileşen vardır. Birincisi base fee dediğimiz baz ücret veya temel ücret. İkincisi ise priority fee dediğimiz öncelik ücreti. Buna genelde bahşiş de diyoruz. Baz ücret Ethereum protokolü tarafından otomatik olarak belirlenir ve işleminizin geçerli olarak sayılması için minimum ödemeniz gereken tutardır. Bahşiş olarak nitelendirilen priority fee dediğimiz şey ise sizin işleminizin cazip kılınması için baz ücrete ilave ettiğiniz miktardır. İkisinin toplamı gaz ücretini verecektir. Peki sizce neden baz ücretinin üzerine bahşiş ödememiz lazım? Ya da bir başka şekilde şöyle sorayım. Sizin işleminizin neden daha cazip hale getirilmesi gerekiyor? Ethereum ağında gaz ücretleri açık artırma usulüyle oluşur. Bu şu demek, dünyada birçok kişi her saniye Ethereum ağında işlem yapıyor ve bu işlemler onay almak için bir sonraki bloğa eklenmeyi bekliyor. Onaylanmamış işlemlerin onaylanmayı beklediği havuza mempool diyoruz. Diyelim ki mempool içinde toplam iki bin tane onaylanmamış Ethereum işlemi var ve bir sonraki bloğa yalnızca altı yüz işlemlik veri sığabilecek. Bu durum karşısında sizce Ethereum ağında blokları üretmekten sorumlu olan validatörler hangi altı yüz işlemi öne alıp sıradaki bloğa koyacaklar? Evet, doğru bildiniz. Kendilerine en çok bahşiş veren işlemlere öncelik verecekler. Böylece tamamıyla arz ve talep dengesine dayalı olarak Ethereum gaz fiyatları açık artırma usulüyle belirlenmiş oluyor. Bazen gerçekten Ethereum ağı o kadar yüksek bir taleple karşılaşabiliyor ki ödenen işlem ücretlerine hayret ediyoruz. Örneğin bir arbitraj botunuz var ve beş bin dolarlık bir arbitraj kazanç fırsatı yakaladı. Bu işlemi hemen onaylatmalısınız çünkü zamanla yarışıyorsunuz. Birisi aynı işlemi sizden önce yapmamalı. Dolayısıyla gerekirse iki bin dolarlık işlem ücretini bile ödeyecek pozisyondasınız. Bunu çok önemli bir iş görüşmesine gidiyormuşsunuz gibi düşünün. Görüşmenize çok az bir zaman kaldı. Sizin öyle dolmuşla, metro ile oyalanma şansınız yok. Hemen ilk bulduğunuz taksiye atlayacak ve parası neyse vereceksiniz. Veya şehirler arası bir karayolu seyahati yapıyorsunuz. Karşınıza bir sapak çıktı. Ya ücretsiz yoldan devam edip yolu bir saat uzatacaksınız ya da parasını verip ücretli yola geçip zaman ve sürat kazanacaksınız. Ethereum ağındaki yükselen talebi de bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet, Ethereum mevcut koşullarda dünya çapında benimsenmek ve tüm dünyada eş zamanlı olarak kullanılmak için hiç uygun değil. Ama Ethereum ağındaki bu genel yoğunluğun ve zaman zaman astronomik seviyelere yükselen işlem ücretlerinin de tek bir anlamı var. Ethereum her şeye rağmen işini ciddiye alan girişimcilerin ilk adresi. Ethereum yatırımcılarının da bazen şöyle düşünceleri olduğunu duyuyorum. Ya hakikaten çok hantal ve pahalı bir network. Acaba kötü bir yatırım mı yaptık? Tabii ki yatırımları onları bağlar. Biz burada bilgi sağlamaya çalışıyoruz. Ama şöyle düşünelim. Hiç kimsenin uğramadığı dağın başında kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerden mi arsanız olsun isterdiniz? Yoksa şehir merkezine yakın, yüksek trafiğe ve altyapıya sahip bir yerden mi? Böylelikle kısa ve öz bir videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Bu videoda Ethereum gaz sistemini ve gaz ücret piyasasının işleyişini sizlere güzel örneklerle ve akıcı bir animasyon akışıyla anlatmaya çalıştık. Bu arada sizlerden gelen geri bildirimler neticesinde bu videomuzda arka plan müziği kullanmadık. Böyle daha mı iyi olmuş yoksa eskisi gibi arka plan müziğini sizlere çok rahatsız etmeyecek şekilde kullanmaya devam mı edelim? Lütfen bunu yorumlarda bize bildirin. Ayrıca kanalımızdaki diğer içeriklerimizi de beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.